Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Agar.io oynayacağız. Agar.io güzel bir oyun. Çok güzel oyun. Güzelin güzelinin güzelinin. O oyun güzelinin oyunu yani. Çok güzel oyun. Bayağıdan beri oynuyorum ben bu oyunu. Bak beni yemeye çalışacak. Oh Mitch, get out the witch, get out the witch. Dedim. Evet arkadaşlar. Böyle oyun işte. <laughs> Sinir oluyorum. Gülüyorum ama içimde saklıyorum şu an.
Ya tamam anne ara.
Aradım. Evet. Kaçmış bulun.
Umarım bedenin hazırdır. Çünkü birazdan seni acıdan kıvrandıracağım. Bu sıradan bir acı olmayacak. 7 şiddetinde bir deprem acısı Olarak acı çekeceksin. Öğle yemeğinde işkence var. Tatlı olarak yiyecek. Tam doyduğunu düşündüğün anda güvenin yanındaki kaşığa dönüşeceksin.
Evet. Böyle yanıyoruz. Ya. Uf! Tövbe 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 tövbe.
Bekle sen bak.
Böyle bir şey yok ya. Hemen yanıyor. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar böyle sinir eden bir şey. Böyle. Tövbe tövbe.
İşte Wendy'yi dansa kaldırma şansım bu. Hadi ama gitsene.
Aa, katılıyorum. Öyle gidip dansa kaldıramaz. Dans pisti mayın tarlası. Mayın tarlası Tyrone. Ya ses sisteminde bir arıza olursa sen içeri girebilir. Robin geri dönebilir. Çok fazla değişken var. Yardıma ihtiyacımız var. Evet Dipper'lar
Ya arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Kanalımın adı unuttum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Bir de like atmayı unutmayın. En az 50 like istiyorum. 50 like gelirse artık bütün videolar çekmeye başlayacağım. Yani böyle Agar.io, sonra Agar.io'yu çekiyorum zaten. Clash of Clans'ın hilesini. Gerçek Clash of Clans. Bir de kafa topu. Kafa topu APK. Kafa topu normal, bir de kafa topunda değişme. Mesela Almanya ligine falan girme. Onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, değişik oyunlar da çekeceğim. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.